Ne yana geçiyoruz?
Depremin meydana geldiği merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesinde incelemelerde bulunan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, deprem sonrasında sosyal medyada yapılan asılsız paylaşımlara ilişkin konuştu.
Taşıyoruz ve şu anda merkezimize bildirdik. İnşallah gereken.
Hem esnafı hem de çadırda kalan vatandaşları da ziyaret eden Bozdağ, depremzedelere geçmiş olsun temennilerini iletti. Gazetecilere açıklamalarda bulunan Bozdağ, devletin tüm imkanlarıyla vatandaşların yanında olduğunu vurguladı.
Evet, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi sabah Düzce Adliye binamızı ziyaret ettik. Şimdi Gölyaka ilçemizdeyiz. Hem Afet Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret ettik hem de çadırları gezdik. Bazı esnaf vatandaşlarımızla da görüşme imkanımız oldu. Bu vesileyle merkez üssü Gölyaka olan bu depremden etkilenen Gölyakalı vatandaşlarımız başta olmak üzere bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Can kaybının olmamış olması en büyük tesellimizdir. Devletimiz bütün imkan ve kabiliyetiyle Düzcelilerin, Gölyakalıların, başka illerde de afetten hisseden vatandaşlarımız, depremi hisseden vatandaşlarımızın yanındadır. Yanında da olmaya devam edecektir. Devlet bütün imkan ve kabiliyetleriyle dediğim gibi Düzce'dedir, vatandaşlarımızın yanındadır. Bundan sonra da yanında olmaya devam edecektir. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Türkiye gücüyle, kudretiyle her türlü sıkıntıyı, sorunu aşacak yeteneğe sahiptir.
Bakan Bozdağ, depremin ardından sosyal medyada asılsız paylaşımlar yapıldığına dikkat çekerek gerekli adli takibin yapıldığını söyledi.
Buradan özellikle Düzceli, Gölyakalı hemşerilerimize şu çağrı yapmakta fayda görüyorum. Sosyal medyada aslı olmayan yalan pek çok haber maalesef dolaşıma sokulmakta. Vatandaşlarımız arasına korku, panik ve endişe salmak için bunların kötü niyetle yapıldığı çok aşikardır. O nedenle bütün vatandaşlarımızın resmi makamlar tarafından yapılan açıklamalar dışındaki açıklamalara veyahut da haberlere, yorumlara itibar etmemesini önemli rica ediyorum. Çünkü maalesef aslı olmayan şeyleri aslı varmış gibi gösteriyorlar. AFAD'ın yapmadığı açıklamaları AFAD'ın açıklamaları gibi gösteriyorlar. Resmi makamların söylemediklerini resmi makamların söyledikleri gibi göstererek vatandaşlarımız arasında korku, panik ve endişe yayıyorlar. Lütfen bunlara itibar etmeyin. Ayrıca bunlarla ilgili bu yalan, asılsız, iftira, manipülatif Sosyal medya içerikleriyle ve diğer şeylerle alakalı da hem kolluk güçleri hem de Cumhuriyet Savcılıkları adli süreçleri işletmektedirler.